Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerimize olsun değerli dinleyiciler. Sevgili gençler, bir önceki dersimizde Hazreti Ömer Efendimizin Müslüman oluşuna kadar aktarmaya çalışmış idik. Hazreti Ömer radıyallahu anh Müslüman olduktan sonra altı yıl Mekke'de yaşadı. Peygamber Efendimizin Müslümanların yanında oldu. Onun Müslüman olması Müslümanların gücüne güç kattı. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh, Ömer Müslüman olalı izzetimiz arttı. Ömer'in Müslüman oluşu bir fetih, hicret edişi bir zafer, müminlerin emiri oluşu bir rahmetti. Allah'a andolsun ki Ömer Müslüman oluncaya kadar Beyt-i Şerif'in civarında açıkça namaz kılamazdık diyerek hissettiklerini, yaşadıklarını anlatır. Müslümanlar hicret etmeye başlayınca Ömer radıyallahu anh da hicret eder. Fakat diğerlerinin hicretinden farklıdır. Herkes gizli gizli hicret ederken o meydan okuyarak ayrılır Mekke'den. Medine'de de katıldığı seriyeler dışında Resul-i Ekrem'in yanından hiç ayrılmayan Ömer Efendimiz kumandanlığını Resulullah'ın yaptığı bütün savaşlara katıldı. Hudeybiye Antlaşması'nda, Umretül Kaza'da, Veda Haccı'nda yine Allah Resulü'nün yanındaydı. Tebük seferinde ordunun tecihizi için malının yarısını bağışladı. Allah Resulü'nün rahatsızlanması ve ölümü onu derinden etkiledi. Ölümüne inanmayanlardan biri de kendisidir. Beni Saide gölgeliğinde Hazreti Ebubekir'in halife seçilmesi esnasında bulunur ve ona biat eder. İnsanların da biat etmelerini ister. Hazreti Ebubekir'in hilafeti döneminde Ömer radıyallahu anh ona müşavirlik ve kadılık yaptı. Hazreti Ebubekir Medine'den ayrıldığında veya hastalandığında kendisine vekalet etti. Ebubekir Efendimiz namaza çıkamayacak derecede hastalanınca imamlık görevini Hazreti Ömer'e bıraktı. Kendisine halef bırakma düşüncesini Abdurrahman bin Avf, Osman bin Affan, Said bin Zeyd ve Üseyd bin Hudayr gibi ileri gelen sahabilerle tartıştı ve bu hususta Hazreti Osman'a bir ahitname yazdırıp mühürledi. Sonra da yanına Ömer'le Osman'ı alarak Mescid-i Nebevi'de halka şöyle hitap etti. Sizin için halife seçtiğim kişiye razı olur musunuz? Bir yakınımı tayin etmedim. Allah'a andolsun ki bütün gücümle düşünüp taşındım ve sonuçta Ömer bin Hattab'ı uygun buldum. Onu dinleyin ve ona uyun. Orada bulunanların hepsi duyduk ve itaat ettik dediler. Hazreti Ebubekir Efendimizin vefat ettiği yirmi üç Ağustos altı yüz otuz dört tarihinde Mescid-i Nebevi'de biat aldı ve İslam'ın ikinci halifesi oldu.
altı yüz otuz dört altı yüz kırk dört yılları arasında on yıllık hilafeti döneminde yaptıklarını fetihler ve devlet teşkilatlanması şeklinde iki başlık halinde paylaşabiliriz. Hazreti Ömer radıyallahu anh döneminde fetihler iki koldan devam etti. İran, Sasani tarafında yapılan altı yüz otuz dört yılındaki Köprü Savaşı Müslümanların ilk ve tek mağlubiyetidir. Bu savaş Sasanileri cesaretlendirdi. Fakat altı yüz otuz beş Kadisiye Savaşı'nı Müslümanlar kazandı. Kuzey Irak ve İran'ın kapıları Müslümanlara açılmış oldu. altı yüz otuz yedi yılında Medain ve Celula seferleri var. altı yüz kırk iki yılındaki Nihavent, Fethül Fetih, Fetihler Fethi olarak bilinir. Irak'ın fethi tamamlandı. İran'ın tarih sahnesinden silinmesine zemin hazırlandı. Müslümanlarla Türklerin karşılaşması imkanı doğdu. Suriye ve Bizans tarafında ise altı yüz otuz altı yılında Yermük Seferi yapıldı ve Bizans Suriye topraklarından çekildi. altı yüz otuz yedide Kudüs ve altı yüz kırk ve kırk iki yıllarında Mısır fethedildi. Yani Hazreti Ömer döneminde Suriye, Irak, İran, Azerbaycan ve Mısır fetihleri tamamlanmış oldu. Devletin teşkilatlanmasına bakıldığında ise divan kuruldu. Ülke illere ayrıldı. Beytülmal kuruldu. Vergiler sistemleşti. Ordu teşkilatı oluşturuldu. Askeri posta teşkilatı kuruldu. İlk defa sivil ve askeri kadılar tayin edildi. Hapishaneler kuruldu. Basra, Kufe ve Fustat gibi yeni şehirler kuruldu ve Hicri takvim kullanılmaya başlandı. Hazreti Ömer Efendimiz, İranlı bir demirci Ebu Lü'lü tarafından sabah namazını kılarken hançerlendi. Halife ölüm döşeğindeyken kendisine yerine birini bırakması teklif edilince Aşere-i Mübeşşere'den altı kişilik şuranın toplanarak üç gün içerisinde aralarından birini halife seçmelerini istedi. Oğlu Abdullah'ı da halife seçilmemek şartıyla bu heyete dahil etti. Namazı kıldırmak üzere Süheyb bin Sinan'ı, şura üyelerini toplamak üzere Miktat bin Esved'i seçim gerçekleşinceye kadar heyetin rahatsız edilmemesini sağlamakla da Ebu Talha el-Ensari'yi görevlendirdi. Oğlu Abdullah'ı Hazreti Ayşe'ye yollayarak Resul-i Ekrem'in hücresine onun ayağının dibine defnedilmek için izin istedi. Hazreti Ayşe annemiz kendisi için düşündüğü bu yeri ona vermeyi kabul etti. Hazreti Ömer Efendimiz üç gün sonra aldığı yaranın etkisiyle üç Kasım altı yüz kırk dört tarihinde vefat etti. Rabbim kendilerinden razı olsun ve bizi de izini takip edenlerden eylesin. Hem Hazreti Ömer olabilmek, yani hayatımızı hayatına benzetebilmek için dua ederken, hem de günümüz Ömerlerinin Müslüman olması için dua edelim. Allah'a emanet olun.